Sıradaki gelsin.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Oo bir git ya. Direkt one tap.
Aferin sana.
Bir düşman kaldı.
Bitti.
Spike B'de düştü.
Hızlı hızlı.
Düşman yerde.
Son otuz saniye.
Hadi hadi hadi. Şok ver. Spike bende. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Düşman silindi. Silah var.
Hadi bakalım. Az kaldı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Uh, hızlı hızlı. Git.
Ben oyun oynamıyorum kanka. Eksi yirmi otuz.
Gittim mi sandınız?
O sen o kaçtı ki önünde bu arada kaçmadı.
Benden ko- Spike ben kaçar.
Base'de kendi şeyinden geliyor. Helal.
Düşman yerde.
Helal.
Enseledim.
Arkan arkan.
Bir düşman kaldı.
Helal çöz çöz. Çöz. Middeki operatörü al. Koş. Şurada tamam mı bak? Koş git al.
Hızlı hızlı.
Çocuğum. Atsana. Şş. Lan spike at, spike'ı at.
Abini sikerim lan.
Var var. Var. İstiyorum. İstiyorum al.
Teçhizat lazım.
Aram
Teçhizat lazım. Titriyecekler.
Bariyer yerleştirildi. Mermiler engelleniyor.
Spike A'da düştü.
Yük kalmadı ki. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün daha farklı vuruş kesitleri, vuruş videosu yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada videoyu beğenmeyi e, ve abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın ki e, yaptığım videolardan haberdar olasınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bay bay.